Mesela sen sipariş versen, siparişin otuz dakikada mı gelmesini istersin, bir saatte mi?
Yani on beş dakikada gelmesini tercih ederim.
Ama bu sefer kuryeler ölüyor.
Yavaş gidince sipariş geç gidiyor.
Evet.
E, hızlı gidince de bu sefer şikayet olmuyor.
Bu sefer de kurye ölüyor.
Evet.
Ne yapılması lazım?
Süre kalksın. E, Kurye çalışıyor.
Motosikletli kuryeler trafikte neden kurallara uymuyor?
Sebebi işletme sahiplerinden de kaynaklı olabilir. Yani zaman süresi varsa adam trafikte her taraftan gidiyor. Yaya ya- kaldırımlarını kullanıyor, her şeyi kullanıyor. Aslında yasa dışı, dışı. Tedbirlerini devletin alması lazım, hükümetin alması.
Bu konuda, bu hız konusundan dolayı da çok böyle kuryeler vefat ediyorlar abi. Yani her gün haberleri çıkıyor.
Doğru, doğru.
Ne yapılması lazım sizce?
Bana trafiğin yeniden denetlenmesi lazım. Kanunlarla belirtilmesi lazım.
Peki sadece trafik mi, işletmelerinde
Zaman işletmelerin en büyük kabahati onun ya. Adam işletme sahibinden korkusuna adam her türlü taklaya atıyor. Neden yapacak? İşini kaybetmek istemiyor. Artık iş aslanın önceden ağzında, şimdi de poposuna geldi artık. İş güç tabii ya.
parayı kazanmak için.
Şimdi rakibim var, sen yapmazsan bir başkası yapıyor. Ben daha düşük fiyata çalışırım diyor. Zamanında götürürüm diyor.
Bir de büyük firmalar çıktı şimdi.
Tabii ya, artık çok zor ya, çok zor. Allah herkese iş rastlığı versin.
Peki. Sen ne düşünüyorsun abi?
Bence e, kuryelerin de eğitimli olması lazım.
Katılıyorum.
Heh, eğitim şart kuryelerde.
Peki kuryeler, kuryeler trafik kurallara uyuyor mu uymuyor mu sence abi?
Uymuyorlar, çoğunlukla uymuyorlar.
Ne yapıyorlar?
Trafiği karma karışık yapıyorlar.
Aralardan gidiyorlar.
Aralardan giriyorlar, çıkıyorlar. Trafiği karıştırıyorlar. Bu eğitim şart.
Peki eğitime okeyiz. Sizce kuryelerin kabahati mi, işletmelerin ve büyük şirketlerin kabahati mi?
E, bunun hepsinin kabahati var. Yani
Yüzde desek mesela yüzde şu kadar kuryelerinde diyebilir misin abi?
yer yer ya diyeyim.
Yarı yarıya mı?
Yani
Bence ben yarı yarıya katılmıyorum abi. Ben Evet. şirketlerin ve esnaf, yani firmaların daha fazla bu konuda suç sahibi olduğunu düşünüyorum.
Aynen. Bilmiyorum ama e, evet.
Çünkü şöyle düşün abi. Adam mesela sipariş verdi. Diyor ki benim siparişim diyor yirmi dakikaya gelsin. Restoranda diyor ki kurye kardeşim diyor sen diyor beş tane paketi alacaksın. Bu paketleri yarım saatte dağıtacaksın geleceksin diyor.
Ha, haklısın, haklısın. Onda, onda haklısın tabii.
Ne yapması lazım adamın? Yani ben madem diyor işimden olacağıma, e, iş bulmak da zor sen de biliyorsun abi de dedi.
Evet, evet, evet. Tabii ki, tabii ki.
Artık as, para aslanın bağırsaklarını da geçti.
Aslanın ağzında değil midesinde yani, evet.
He, yani. O yüzden işletmelerin baskısı ve büyük firmaların baskısı maalesef ki kuryelerin canına mal oluyor.
Evet. Onu katı doğru, doğru söylüyorsun.
Doğru mu abi?
Katılıyorum.
Teşekkür ederiz abi. Kuryeler trafikte neden kurallara uymuyor?
Eee, hızlı olmaları gerektiği için olabilir.
Peki,
Yetişmeye çalışma duygusu içerisinde. Bu da tabii otomatik olarak sıkıntı yaratıyor trafikte.
peki şimdi çok böyle kurye ölümleri arttı. Bunun sebebi sizce ne? Yani bu hız mı?
Eee, birazcık e, mesela işverenin bu konudaki belki baskıları da olabilir. Evet evet bunların olabileceğini düşünüyorum. Bu da tabii ki kişilerin kendilerinin canların pahasına olsun işten atılma korkusuyla hareket etmelerine sebebiyet veriyor olabilir.
Peki hemen bir tane bonus sorum. Sipariş verdiniz. Siparişinizin otuz dakikada mı gelmesini istersiniz, bir saatte mi? Ama bir önceki sorumla kıyaslamayın.
E, tabii ki otuz isterim. Yani burada biz müşterilerin de tabii ki etkisi olabiliyor diye düşünüyorum. Tabii ki bir saatte istemezsiniz yani.
İşte bu yüzden kuryelerin üstünde çok bir baskı var. Ve kuryeler bu baskı yüzünden de işimden olmayayım, işte işveren kızmasın, şirketten atarlar korkusuyla maalesef çok kaza yapıyorlar ve çok ölümler arttı. Ne yapılması lazım sizce?
Ee, yani bu iş güvenliğiyle alakalı bence yapılması gereken çok önemli adımlar var demek ki burada iş güvenliği olmadığını gösteriyor.
Yapılmayan çok şey var demek.
Ee, onun dışında müşterilerle ilgili bir şey yapabileceğimizi çok düşünmüyorum. Çünkü hepimiz hızlı, yani zaman çok e, hızlı geçiyor ve o yüzden herkesin işi gücü var.
Hızlı
E, bu yüzden de yetişme duygusu aslında müşterilerde de var. Yani bir şeylere yetişme duygusu. O yüzden hani burasında yapılabilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Belki e, şirketler veya işte patronlar vesaire bu konuda belki belli bir takım baskıyı kaldıracak.
Kurye sayısını artırabilirler.
Ha, bu olabilir mesela. Evet, bu çok e, olabilir. Tabii bu da işlerine gelir mi bilmiyorum.
Yani. <laughs> Teşekkür ederim.
Şimdi abi kuryeler kurallarına neden uymuyor biliyor musun? Şimdi adam mesela çıkıyor ya abi. Sipariş mesela on beş dakikada gelmesi lazım değil mi? Eğer bu adam kurallara uyarsa bu süre oluyor yarım saat. E bu sefer de sipariş verenler sinirleniyorlar otomatikmen.
Yarım saati geçer bence.
Ana avrat sövüyorlar.
on beşte geçer.
Hadi olsun kırk dakika, tamam mı abi? E şimdi bu da adamların işine gelmiyor. Adam yemek söylüyor, o kadar para veriyor. Soğuk geliyor.
Peki restoran ne yap- yapması lazım bu durumda?
Restoranların mı?
Restoran diyor ki kurye de diyor hızlı bir şekilde gitsin diyor. Bana ne diyor.
Ya işte o, o yüzden abi adam kurallara uymuyor. Aralardan geçiyor fıldır fıldır.
Ölüyorlar sonra ama bu kuryeler.
He, ölüyorlar. Allah rahmet eylesin, ben ne yapayım abi?
Ne yapması lazım?
Ne yapması lazım ölmemesi için?
Evet.
Kurallara uyması lazım. Ama bu sefer de bu da sipariş verenlerin işine gelmez. O yüzden uy- uymasınlar abi, boş ver.
Sipariş veren de işine gelmez. Restoran uyumasınlar derse ölüyorlar oğlum adamlar, nasıl boş ver?
Yani. Abi ben o zaman yapmasınlar kuryelik abi. Kullanmayı bilmiyorsa yapmayacak.
Yani motor kuryeli, kuryeysen ölmeye göze alacağım dememek lazım.
Alacaksın abi, göze alacaksın.
Peki teşekkür ederiz kardeşim.
Rica ederim abi.
Motosikletli kuryeler trafikte neden kurallara uymuyor?
Abi akmak istiyorlar demek ki.
Sence?
Abi iş yoğunluğu vardır. Yemekler gecikmesin diye büyük ihtimalle hızlı sürüyorlardır.
Sen ne diyorsun?
Yemek soğumasın diye abi.
Peki sence yemek soğumasın diye canlarını riske atmaları doğru bir şey mi?
Hayır.
Hayır.
Değil abi, hiç doğru bir şey değil. Onlar öyle çok belki hava yapmak için falan da oluyordur. Hız, hız yapıyorlar.
Hava yapmak için de mi yapıyorlardır?
Aynen, hava atmak için falan oluyordur.
Bence ondan değil, ben de kuryeyim abi.
Sen de mi kuryesin?
Evet abi.
Sence neden peki?
Abi büyük ihtimalle yemeklerden ya da dükkanda yoğunluk vardır.
Peki yani ben hızlı gitmez, gitmeyeceğim dese ne olur? Yavaş gitse.
Yavaş gitse işler birikir abi.
Ya
Müşteri şikayet eder
Genelde öyle oluyor.
müşteri
abi.
Mesela
Müşteri çok şikayet.
memnuniyeti olması.
patron mesela laf ediyor abi.
Ne der patron?
Ne der? Yemekler soğudu, çabuk git.
Veya işten kovulma sebebin olur abi. Yani.
İşten kovar değil mi? Ya ne, ne yapılması lazım bu durumda?
Kurallara uyulması lazım da bir yandan hızlı gitmek lazım abi.
Abi bence motobisiklet yolu oluşturulması lazım.
Tadında gitmesi lazım.
Değil mi?
Evet.
Motosiklet yolu olması lazım.
Aynen abi. Yani e, normal yolun biraz daha yanında şöyle kısa ince bir yol yapmaları
Ya da öncelik tanınması lazım.
Şerit abi.
lazım. Bisiklet yolu oluyor ya mesela kaldırımlarda.
Evet.
Onlar gibi bir yol olması lazım motosikletçiler için.
Genel çözüm bu o zaman.
Evet.
Öncelik tanınması lazım abi.
Motosikletler öncelik alması lazım.
Evet abi.
Evet.
Teşekkür ederiz kardeşim.
Rica ederiz abi.
Sipariş verdin. otuz dakikada mı gelmesi istersin, bir saatte mi?
Valla şimdi bak, hiç boş boşuna yalan konuşmayalım. Herkes sipariş verdiği zaman erken gelmesini ister, sıcak gelmesini ister.
otuzda ister. Aynen öyle.
Ama şimdi bir de işin gerçeği var. Senin oturduğun yerle siparişi verdiğin yerin arası otuz dakika değilse adam ne yapacak? Trafik kurallarını alt üst edecek.
Uyumayacak.
Sağdan geçecek, soldan geçecek.
Uymazsa bu sefer işten kovacaklar.
Aynen öyle. Bu iş böyle yani.
Aynen. Teşekkür ederiz abi.
Zamanında biz de çünkü işverenlik yaptık o tarz, e, bizim de kuryelerimiz vardı ama yani dediğim gibi o hem işveren açısından da sıkıntı, e, kurye açısından da sıkıntı. Yapacak bir şey yok.
Eyvallah abi, teşekkür ederiz.
Türkiye şartlarını biliyorsunuz.
Eyvallah. Sağ ol abi.
<laughs> Kolay gelsin.
Sağ ol. Kuryeler trafikte kurallara neden uymuyor?
Neden uymuyor?
Ya da uyuyor mu sizce?
Bence uymuyorlar. Neden ne
Neden uymuyorlar? Uymadıkları sebep ne?
uymadıkları sebep yani şu düşünce var bence onlarda. Karşı taraftakiler uymuyorsa biz neden uyalım diye bir düşünce var bence kafalarında.
Peki şöyle bir baskı olabilir mi kuryelerde? Mesela e, işletme sahibi şey derse sipariş çabuk götür, bu sipariş çabuk götürmelisin diyor mudur?
Diyordur.
Çünkü bazen karşıma çıkıyor, ışıkları geçiyorlar yani.
Evet.
Kırmızı ışıkta durmuyorlar.
O sorun. Evet. Direkt önümüze falan dağıtmıyorlar. Aradan falan geçmeye çalışıyorlar.
Böyle gel istersen güneş gelmesin sana da. Heh. Yani peki geçmelerinin sebebi ne sence?
Tek gözükmüyor çünkü. Ben de anlamıyorum.
Ya hız yetişecekleri bir yer vardır.
Hızlı geçiyorlar herhalde.
Onun için geçiyorlardı ama bence yanlış bir şey. Sonuçta kurallar var. O kurallara uymalıyız ülkemizde.
Uymalıyız. O zaman ben bir tane soru soruyorum. Sipariş verdin atıyorum. Yemek sepetinden, Trendyol'dan. Siparişinin yarım saatte mi gelmesini istersin yoksa bir saatte mi gelmesini istersin?
Yarım saatte gelmesini isterim.
Peki kurye yarım saatte geçirmek için sence hızlı gelmek zorunda değil mi?
Bence hızlı gelmek zorun ya hızlı gelebilir ama kuralları geçecekse gelmemeli bence.
Değil mi? Ama istediğin zaman da yarım saatte gelsin diyorsun.
Aynen.
Nasıl olacak şimdi? Nasıl çözeceğiz bu işi? Neticede
Kurallara uyarak yavaş yavaş gelsin işte.
Ya çok basit aslında.
değil mi? Yani olması gereken olan yani yarım saatmiş, kırk beş dakikaymış, bunlara çok takılmadan kuryenin sağlıklı bir şekilde, ürünümüzün de sıcak bir şekilde gelmesi gerekiyor.
Çünkü görüyoruz yani kırmızı ışıkta geçenler misali bir sürü televizyonda görüyoruz kazalar falan oluyor.
Evet.
Hani yanlış bir şey bence insanlar.
Şimdi şöyle bir de şöyle bakınca kuryeye diyoruz ki erken gelmelisin ama kurallara da uymalısın diyoruz. Bu sefer müşteri diyor ki yarım saatte gelmeli. Restoranda diyor ki yarım saatte götürmelisin. Şimdi kurye ne yapsın?
Nasıl?
Bence
Kurallara uyarak gelsin direkt.
Değil mi? Direkt en sağlıklı şekilde gelmesi gerekiyor.
Evet.
Tamam, teşekkür ederiz arkadaşlar.
rica ederim.
Çünkü diğer sürücüler de uymadığı için yani onlar da bir yerlerden kaçmaya çalışıyor. Ama bazen yaptıkları şeyler var. İşte buralardan geçmek gibi. Bir onlar sıkıntı ediyor. Başka da herhangi bir sıkıntısı yok zaten.
Peki mesela sen sipariş versen, siparişin otuz dakikada mı gelmesini istersin, bir saatte mi?
Yani on beş dakikada gelmesini tercih ederim.
Ama bu sefer kuryeler ölüyor.
Yani kuryelerin ölmeden şekilde.
Nasıl olması lazım?
Yani kuryeler için belki bisiklet yolları gibi güvenli bir yol.
Yapılabilir. Başka? Şu an bisiklet yolu yapamazlar yani.
Başka nereden?
Bu bizim ülkemizde bu olmayacak. Başka ne yapılması lazım? Yani bir kuryenin sana sipariş verdiğin zaman on beş dakikada gelmesi için ne yapması lazım?
Ne yapması lazım? Yani şimdi on beş dakikada hızlı bir süre. Yani insanlar daha aç olduğunda erken gelmesini istiyorlar ama yani dediğim gibi belki bisikletliler gibi kurye yolları da açılabilir. Yani aklımda başka bir şey yok.
Kurye yolu, alternatif yapı. Peki şunu soracağım.
Alternatif yollar.
İsim neydi kardeşim?
Eren.
Eray. Şimdi Eren.
Eren.
Siparişin on beş dakikada kuryenin kendini riske atarak gelmesi mi? Yoksa siparişin kırk beş dakikada kuryenin sağlıklı bir şekilde gelmesi mi?
Yani sağlıklı gelmesi tabii.
Sağlıklı gelme.
Ee, nasıl desem hiçbir can yemekten önemli değil. Yani onlar da bu bazen karlı, yağmurlu yollarda bayağı bir riske düşüyorlar. Ben de görüyorum. Çalıştığıma ben de bir ara. Adamlar hep yağmurlu yollarda gezinirken hayatını riske sokuyor. Öyle.
Tabii canım.
Yani sıcak da gelmeyebilir çorba. Herkesin evinde aşağı yukarı mikrodalga fırın var. Ee, ısıtılabilir.
iki dakika ısıtabilir.
Bu dünyanın sonu değil. Geç geldi de otuz iki dakikada herhangi bir şikayette bulunmayabilirsiniz. Arkadaşlar bu insanlar canı pahasına gidip geliyor. Yoldalar yani. Anlayış çok önemli ve bakın kışa giriyoruz şu an. Yağmur olacak, kar olacak. Sizden ricam ki bu e, soru için çok teşekkür ederim öncelikle sana. Sizden ricam anlayışınızı biraz daha üst tarafa yükseltin. Gerekiyor çünkü bu insanlar yollarda ölüyor arkadaşlar.